Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir videoda daha karşınızdayım. Videomuzun olayı, konusu şu arkadaşlar bugün. HTTP ile HTTPS arasındaki farklar nelerdir? Hemen bunu anlatacağım kısa bir şekilde. 3 dakikanızı dahi almayacak. Arkadaşlar, HTTP'nin açılımı Hypertext Transfer Protocol olarak geçer. HTTP verici ve sunucu arasında paylaşılan bilginin herhangi bir şifreleme uygulamadan hani işleme alınması niteliğini taşır. Yani adresin başında arkadaşlar HTTP bulunan bir web sitesiyle paylaşacağınız bilgileriniz ve genel olarak bilgisayarınız güvenlik protokolleriyle korunmuyor ve dış tehditlere açık hale geliyor. HTTP bakın. Peki arkadaşlar, HTTPS'te ne oluyor? HTTPS arkadaşlar Secure Hypertext Transfer Protocol olarak geçer. Yani uzatılmış hali budur. Kısaltılmış hali de HTTPS'tir. Verici ile sunucu arasında her türlü bilgiyi şifreli olarak gönderiyor arkadaşlar HTTPS. Gönderip almaya yarıyor yani şifreli bir şekilde. Yani bizim için güvenlik bir alt ağı sunmuş oluyor. Ve bunun ismi de SSL sertifikası olarak geçiyor. Özellikle bankalar, işte online alışveriş hizmeti sunan e-ticaret siteleri ve yani benzer web sitelerinde mutlaka yer alması gereken SSL sertifikası gerekiyor. HTTPS de aynı şekilde. Ödeme sayfalarındaki formlara yazılan kişisel bilgiler ile kart bilgilerinin bankalara gönderilmesi ve depolanması konusunda farklı şifreleme yöntemleri kullanıyor arkadaşlar HTTPS. Ve ne oluyor? Yani böylece internetten güvenli alışveriş imkanı sağlamış oluyorsunuz. Yani başında HTTPS bulunan e-ticaret siteleri SSL sertifikası sahibidir ve internete alışverişte kart güvenliği garanti eder. HTTPS böyle geçiyor arkadaşlar. HTTP'yi de anlattık. Burada ne sonuç var mı? Ne sonuç çıkarmanız gerekiyor? HTTP alan adlı, yani SSL sertifikası olmayan siteleri kırmanız, diğer kelimeyi söylemiyorum, TikTok engel atıyor. Daha kolay oluyor arkadaşlar. Ancak HTTPS olan sitelerde çok daha az port açıklarına rastlıyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.